Ne haber?
İyi.
Ee, çağırdın geldim. Nereye gidiyoruz?
Onu sen söyleyeceksin Eray.
Nasıl anlamadım ya.
Soner'le Naz'ın yanına gideceğiz.
Hayda. Soner'le Naz. Hayırdır ya, ne iş? Onlar görüşüyor muymuş?
Eray, sabah Naz'la konuşuyordun, duydum. Evlenirken yanındaydın değil mi? Bak bana doğruyu söyle Eray.
Ya. Nikah şahidiydim.
Ya aferin sana ya. Bravo yani.
Ya Yağmur ne yapayım?
Ya Allah bilir sen şimdi duygulanmışsındır da ha.
Ne yapayım? Tamam oldu bir kere. Tamam oldu, ne yapayım ya? Ben de bilmiyordum. Bu sabah öğrendim.
Tamam neredeler şimdi? Soner'in evindeler mi?
Oteldeler.
Tamam hadi yürü. Yürü. Kimdi Naz'ın nikah şahidi, Ahmet mi?
Ee, bendim işte.
E Soner'in kim?
Ee, onun bir arkadaşı ya.
Eray. Ya Eray söylesene şunu ya.
Akgün'dü.
Nasıl Akgün? Akgün hapiste değil mi?
Çıktı. Yağmur. Hala gitmek istiyor musun? Orada olabilir çünkü karşılaşabilirsiniz.
Sür Eray. Hadi.
Selamünaleyküm komiserim.
Ali?
Sabahtan beri bir şey yemedin ya. Acıkmışsındır. Niyet et, çek bir tane.
Sare mi o?
Ha? Al. Midenin suyunu bastırır. Savcıma selam söyle.
Ali!
Tamam sen arabada bekle, ben Naz'ı alıp geleceğim. Tamam. Oda numarası kaçtı?
yirmi iki seksen.
yirmi iki seksen. Tamam.
Aa Yağmur. Nasılsınız Yağmur? Uzun zaman oldu.
Seni almaya geldim Naz.
Anneme bir şey mi oldu yoksa?
Evet, bir şey oldu Naz. Bu yaptığından dolayı çok üzgün. Mahvoldu. Yeter mi?
Çok mu kötü?
Bak, eğer bu saçmalığa bir son verirsen ve eve geri dönersen çok daha iyi olacak eminim.
Saçmalık mı? Biz evlendik Yağmur.
Soner, ben buraya tartışmaya gelmedim. Kuzenimi almaya geldim. Naz, bak hadi bunları daha sonra konuşuruz. Şu an önemli olan senin eve gelmen lütfen.
Beni evden attı. Beni istemiyor.
Tamam, sen onun öyle söylediğine bakma. Ben onunla konuşacağım, ikna edeceğim. Eğer şimdi gelmezsen çok daha kötü olacak. Aranıza mesafe girecek ve daha toplaması zorlanacak. Buna izin verme.
Nasıl Yağmur haklı. Evde olman en iyisi.
Senin desteğine ihtiyacım yok Akgün.
Destek değil, sen gelmeden önce de ben telkin maksadıyla böyle şeyler söylemiştim de.
Ne için geldiğin de önemli değil. Hadi Naz.
Tamam sen git. Git annenleri üzme, tamam. Halledeceğiz.
Başka bir şeyin var mı Naz? Şurada gözlüğüm var.
Arayacağım seni.
Hadi Naz. Teyzem çok üzüldü. Ama bence senin evden gidiyor olmana daha çok üzüldü Naz.
Bu işi nasıl çözeceğiz vallahi bilmiyorum. Annemle şu an hayatta konuşulmaz. Sen de biliyorsun bunu.
Ben her şeyi düşündüm, merak etme.
Nasıl?
Bak, siz şu anda resmi nikah yaptınız. O yüzden hemen boşanmak istiyorum desen de boşanamazsın. Yani anlayacağın ben yarın boşanıyorum diyemezsin. Şöyle, medeni kanunlara göre boşanabilmek için şu an ayrı bile olsanız en az bir yıl evli kalmak zorundasınız. Anlaşmalı boşanabilmek için. Ama tamam, yani biz teyzeme tabii ki böyle söylemeyeceğiz. Bir gün mahkemeye diye çıkacağız, geleceğiz, bitti gitti diyeceğiz. Bir sene sonra da bitti, boşandık diyeceğiz. Tamam mı?
Boşanacağımı da nereden çıkardın Yağmur?
Boşanacaksın tabii Naz. Tamam. Tamam, böyle bir yan bir gaza geldiniz. Ama o adamla evli kalamazsın.
O adam. Ben bile isteye evlendim onunla. Bu kararımdan da vazgeçecek değilim.
Naz, bak sen şu an sağlıklı düşünemiyorsun.
Benim aklım gayet yerinde. Ne yaptığımın da farkındayım. Ben Soner'i seviyorum.
Sevme. Sevme Naz.
Sevme bak. Bak Naz, o adamlar tehlikeli, Soner tehlikeli, ailesi tehlikeli, onlar mafya. Bak Naz, onlar bize göre insanlar değil, aynı dünyanın insanları değil. Sevme, gözünü seveyim.
İlişkimi senden sakladığım için kendimi gerçekten çok suçlu hissediyordum. Ben hayatımda ne yaparsam yapayım hep sen benim yanımda durdun. Bu sefer de yanımda duracağını zannettim. Çünkü sen de Akgün'ü seviyorsun.
Ay Akgün falan deme. Akgün'le alakası yok, ben Akgün'ü falan sevmiyorum.
Ama bir zamanlar seviyordun ve onun değişebileceğine inandın sen.
Hataydı. Hataydı Naz, bak sana diyorum ki sen de hata yapıyorsun.
Belki de değildi. Bak gerçekten Soner de değişmek istiyor. İnanıyorum. Bunu yapacak biliyorum. Biz konuştuk bunu. Sadece biraz zamana ihtiyacı var.
Ya senin onu bekleyecek zamanın yok. Yok Naz, olmaz. Bak beni anladın mı? Tamam, seni o insanların arasına koyamam ben.
Yağmur!
Ne? Naz, ne Yağmur ne olmaz. Ben bir defa da ailemden birini kaybedemem.
Yağmur beni zorla götüremezsin.
Götürürüm. Götürürüm, öyle bir götürürüm ki Naz. Olmaz. Olmaz, tamam mı? Bak beni anla. Seni de annem gibi bir arabanın önünde ölürken göremem Naz, yapamam. Bu defa dayanamam. Anla beni lütfen, yapma.
Yağmur ben senin korkularına göre yaşayamam. Ben Soner'i seviyorum. Onsuz kalamam.
Naz.
Yapma.
Naz gitme. Naz gitme.
Nereye?
He, alo Akgün bak e, ben otelin önündeyim. Şimdi otele bir tekinsiz tipler girdiler abi. Kalabalıklar dolular abi. Çıkın oradan hemen. Hadi çabuk çıkın abi. Çıkın.
Ne oldu?
Bir takım misafirlerimiz var. Tebrik etmeye de gelmediler herhalde.
Naz kalk. Kalk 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 kalk. Kalk. Gel ben Naz. Yavaş. Neredelermiş oğlum?
Takip et, takip et. Asansöre Soner. Bekle. Yukarı çıkıyor. Merdivenlere Soner, merdivenlere.
Soner kim bunlar?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Arkayı tut.
Bir tahminim var ama. Geç. Atlattık galiba.
Çok çabuk düştüler lan peşinize.
Allah aşkına kim olduklarını söyleyecek misin şimdi Soner?
Ya bilmiyorum, belki annem bize çok kızmıştır ve kiralık katil tutmuştur Naz.
Ciddi olur musun?
Bilmiyorum, belki de...
Oo! Kanka sakin, tamam ya benim, tamam.
Tam zamanında haber verdin ha.
Yağmur nerede?
Ne demek Yağmur nerede? Yağmur seninle birlikte değil miydi lan?
Bizden önce çıktı Yağmur.
Hayır abi, çıkmadı içeriden.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Hiç vaktimiz yok. Naz'ı al abi, uzaklaş buradan, tamam mı?
Tamam gel.
Yağmur içeride.
Hadi hadi gel gel.
Soner!
Tamam, Yağmur'u getireceğiz. Tamam, sakin ol.
Yağmur!
Yağmur. Yağmur. Yağmur iyi misin bir tane? Tamam.
Silah, silah, biri vuruldu. Silah, biri vuruldu.
Yok kimse vurmadı Yağmur. Herkes iyi, kimsede bir zarar yok.
Duydum, duydum.
Hiç duyacağım bir şey yok biliyor musun? Hiçbir şey olmadı. Otel gayet sakin burası. Şu an her şey yolunda Yağmur. Hiçbir şey yok bir tane. Hadi gel Yağmur, dışarı çıkalım bir tanem. Hadi gel. Yağmur nefes al bir tanem gel. Tamam bir tanem benim. Ah kurban olurum. Ah. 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 Sakin ol bir tanem. Sakin ol Yağmur. Yağmur. Yağmur dayan. Dayan bir tanem. Derin nefes al, çıkıyoruz Yağmur'um. Dayan benim bir tanem. Çıkıyoruz. Allah aşkına. Allah aşkına derin nefes al Yağmur.
Ben kendimi tanıyamıyorum.
Tanıyamıyor musun? Ben sana hatırlatayım o zaman bir tanem kendini. Sen bana güldürmeyi öğretensin. Ben ağlarken bana gülmeyi öğretensin. Sen benim kızgın karatacımsın. İki dirhem bir çekirdek kızgın karatacım. Peşimden hiç ayrılmayan mahcup dedektifimsin Yağmur. Sen güneş çiçeğisin. Anımsadın mı şimdi kendini biraz?
Niye bıraktın beni?
Haşa. Seni bırakmak, senden vazgeçmek ne kelime. Ben kendimden geçmişim. Senden değil. Seni nasıl bırakırım? Kinim, öfkem, nefretim sana bulaşmasın istedim.
Ben artık güzel şeyleri hatırlayamıyorum. Çünkü orada hep annem var.
Benim kadersiz güneş çiçeğim. Ben senin hayatına devam ettiğin fikrine sarılıp uyuyorum her gece. Dayan geldik. Dayan. Dayan aşkım. Dayan aşkım. Dayan.